Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival'ın kaçıncı sezonu? Üçüncü sezonu büyük bir ihtimal. Ee, karşınızdayım.
Evet.
Yanımda Kerem var.
Selam.
Evet arkadaşlar, üçüncü sezon birinci bölüm. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz. Direkt ağaç kırıyoruz. Ha, direkt dökülmüyor mu?
Ha, balta lazım.
Arkadaşlar birkaç tane mod, mod yükledik.
Ha, ne?
Lazım değil.
Sağ ol.
Ne yüklediğimizi söylemeyelim, siz zaten video ilerledikçe görürsünüz. Şimdi kanka ben de crafting table yapıyorum. Sana kazma yapıyorum. Ee, dur. Bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayınız. Al. Sen madene git, ben biraz odun kıracağım. Şimdi arkadaşlar bir tane modumuz şu. Odun dökülüyor.
Hmm. O mod zaten lazım oluyor ya.
Ben koyunları kesiyorum. İnek de var. İnek de kesiyorum. Ben biraz odun toplayayım. İlk bölümde ne yaparız?
Ee, ne, ne bileyim.
Biraz biraz gelişelim arkadaşlar.
Yapabildiğimiz şeyleri yapak.
Bu videoda çok bir şey olmaz.
Bence evi buraya yapak ya. Ev burası için güzel.
İlk bölümden yapacağız mı evi?
Bu arada ilk bölümden ben yapmayacağım. Bu arada arkadaşlar nasıl yapacağız? Ee, aynı nasıl diyeyim, birbirimize mesela eşyalar satacağız. Böyle ortak kullanmayacağız. Biz baştan öyle yapak oğlum.
Öyle yapmayak oğlum ya.
Market falan yaparız. He? Oğlum.
Bilmiyorum. Ben hiç istemiyorum ama.
İlk bölüm için böyle başladık da. Ee, odun var mı?
Topluyorum. Ben mesela odunu şimdi birlikte kullanacağız mesela. Market sistemi saçma.
Ama, ama olsun ya. Neredesin? İlk bölümden böyle başladık da.
Odun kırıyorum.
Arkadaşlar Kerem ne istiyor? Ayrı ayrı şey yapalım. Gerçek hayat gibi ticaret falan yapalım diyor. İlk bölümden böyle olsun arkadaşlar.
Evet.
Siz yorumlar yazın. Öyle mi yapalım yoksa ortak mı kullanalım? Siz yazın. Bu bölüm bu bölüm ortak olacak.
Aynen ya. Siz...
Siz yorumlara yazın. Market sistemi mi olsun yoksa ortak mı kullanalım? Al.
Ben taştan malzeme yapayım ikimize de.
Siz yorumlara yazın. Şu an videoyu durdurup yorumlara yazın.
Hmm, taş balta yapayım.
Balta yapsana. Küçük bir ev yapalım ya şimdi. Burada maden var.
Maden var.
Hmm.
Kürek istiyor musun?
Yok. Küreği ne yapacağım?
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar şimdi ben biraz daha odun kıracağım. Ben ufaktan bir e, barınak gibi bir şey yapacağız yani. Çok da büyük bir şey değil.
Ama bal kabağı var. Ben bal kabağı toplayacağım.
Bu arada oyun modu ne? Zor, zor mu?
Zor. Zor.
Niye zor?
Arkadaşlar e, dur kanka bir şey diyeceğim. Bu arada e, yani bazı bölümlerde ben olmayabilirim. Enes tek çek çekebilir okuldan dolayı. Ama bu seri bence uzun olur. Bayağı şey yapacağız çünkü. Hep öyle diyoruz ama hayırlısı.
Sıkıntı yok. Yani Kerem'in dediği gibi ne yapacağız? Kerem okulda olduğu zaman ben tek çekeceğim arkadaşlar videoyu. Server'ı yani boş bırakmayacağız. Aklıma mesela video fikri mesela yapmamız yapmam gereken bir şey gelirse direkt ser server'ı açıp video çekeceğim. Öyle işte.
Şimdi ben madene gireceğim de. Böyle direkt maden.
Benim ikisi tek odun oldu.
Direkt maden girişi gördün mü hiç?
Evet.
Nerede?
Hı, oradaydı, görmedin mi?
Başladığımız yer. Yok, görmedim hiç. Aa, şurada var sanki.
Ben yapıyorum ufaktan bir
Ne?
ev.
Hmm.
Arkadaşlar açlık çok. Bu video arkadaşlar bu arada montaj olmayacak yani. En fazla başını keserim biraz. O kadar. Buraya yapıyorum.
Tamam. Aa burada mı? Ee, fırın yapıyorum bir tane, et pişireceğim.
Şimdi arkadaşlar ben ufak bir e, sığınak gibi bir şey yapacağım buraya. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Kanka çok büyük yapmaya gerek var mı?
Yok ya. Zaten sen bunu sonradan değiştireceksin değil mi?
Bilmiyorum ki.
Ee, etin varsa pişir istiyorsan orada bir tane et var.
Yok aga.
Ya.
Şu an evi yapıyorum.
Ben madene gireceğim.
Şimdi arkadaşlar ufak bir ev. E, bu ikimiz için yeterli ya. Ama belki ikinci katı çıkarız.
Kömür var. Ölüyorum.
Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için ne yapsınlar Kerem bu videoya?
Like atsınlar.
Arkadaşlar duydunuz. Bu video, bu serinin devamı için like patlaması. Şimdi bunun ee, sana kürek var mıydı?
Vardı.
Bende taş yok ya. Neyse.
Aga kazma attım bir tane şey demir at.
Bir kürek yapalım şöyle. Hmm, ne diyelim? Arkadaşlar bu video kaç like gelsin?
Bir yirmi like gelsin en az ya.
yirmi like gelirse arkadaşlar e, ikinci bölüm gelecek. Bu arada şeyi de yazmayı unutmayınız. Yani market sistemi olsun mu olmasın mı? Aga bence olmasın ama
İzleyiciler nasıl istiyorsa öyle olsun bence öyle.
bakalım seyirciler ne isteyecek.
Bu arada ben mineshaft buldum.
Kanka ikinci katı çıkayım mı? Lan
Şu anlık bence gerek.
ama altı küçük ya. Neyse.
Ama zaten geçici.
Lan oğlum. Aa.
Ne oluyor?
Heh. Sonunda.
Yarım kalbim var şu an madendeyim.
Mineshaft'te hiçbir şey.
Karanlık oluyor. Hava bir kişi uyuyunca sabah oluyordu değil mi?
Evet.
Bana ama bir tane daha yün lazım.
Bende var. Gelirim dur. Kömür buldum. Kömür kazacağım. Sen kaç levelsin?
İki.
Bu arada envanteri koru var. Onu kaldırak mı?
Var var. Yok yok. Hiç gerek yok. Bak çok karanlık oldu ya. Gel aga.
Düştüm öldüm. Ev güzel. Köylü evi gibi bir tık.
Z- zaten.
Kapısı nerede? Heh, buradaymış. Hadi.
Aga sen al şu yünleri yatak yap.
At bana.
Al odun da al.
Odun var. Neyse.
Arkadaşlar ee, biz neden video çekemiyoruz? Şöyle. Yani ya video konusu bulamıyoruz arkadaşlar. Video konusu buluyoruz. Çekmeye vakit bulamıyoruz.
Niye vakitimiz olmuyor? Yani okul saatlerimiz sıkıntı.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani.
Merdiven
Sana odunları atayım, merdiven yap versene bana. Aga taş var mı taş? Taş.
taş yedi tane.
Versene bir tane. Bir tane taş versene bir tane.
Taş devrine yeni geçti adam.
Güzel güzel.
Şunu al.
Oğlum ne? Oğlum ne ara demire geçtik? Tamam. Ev bitti arkadaşlar. Camları yerleştirmesi falan kaldı. Onları hallederiz. Ha, eşyaları içeri taşıyak mı?
Da olur.
Tam, tam bir şey craftlıyordum ama neyse.
Dur içeriye koyayım.
Ben koşamıyorum ya.
Cam getireyim. Al. Aa, et attım kapıya. Biraz daha lazım. Ben sandık yapıyorum.
Yap. Şuraya dışarı, dışarıda bir meşale koysan iki tane.
Hmm. Meşale yok ki.
Nasıl yok? Neyse.
Sen de şeyler. Ben kum getiriyorum. Cam yapacağım.
Arkadaşlar bu arada bu seri e, nasıl yani? Beğendiniz mi? Yani yorumlara yazın yani. İyi oldu mu? Yeni bir survival serisi. Şimdi ne yapalım? Böyle fırınları da içeri taşıyor.
Yani bu arada biz birlikte bayağı çekemeyeceğiz ya hafta içi.
Evet.
Ben video dışı oynayayım mı?
Video dışı ne yapacaksın ki?
Boyut falan.
Bilmiyorum.
Fırınları koysan.
Aga bura nasıl oldu böyle? <laughs>
Şu taş
Dur kırma kırma onu, kırma kırma. Bilerek koydum bunu. Arkadaşlar evimizi yaptık. Sığınağımızı. Dışarıdan gelebilecek kötülüklere karşı korunmak için.
camlar ince cam mı olsun?
Fark etmez.
Hadi aga. Bir tane daha cam.
Güzel güzel evimiz oldu. Şöyle. Ananı. Güzel. <clears throat> Başka ne yapalım şimdi bu bölümde?
Sen şeyi giy. Sen şeyi niye giymiyorsun? Zırhı.
Ne?
Zırhı niye giymiyorsun?
Kalsın aga. Şimdi canı gitmesin.
Ee, bu bölüm daha ne yapabiliriz?
Ne yapabiliriz?
Aga ev, ev yap.
Her her şeyi de bir bölüme sığdırmayalım arkadaşlar.
Biz biraz video dışı kasarız bu arada arkadaşlar.
Video dışı kasarız arkadaşlar biraz.
Çok abart.
Build falan yaparız. E, videoda da gösteririz ne, ne yaptık falan.
Eşya kasarız. Videoda build'ini yaparız bence.
Olabilir. E, o zaman video bu kadar ya. Başka yapacak bir şey yok. İlk bölümde de her şeyi yaparsak olmaz.
Yani
Arkadaşlar e, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
bu mu?
yirmi like'da ikinci bölüm gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Görüşürüz.